Kupa maçı tabii ki hepsi maç ama bizim için hedefimiz olmayan bir durumdu. Dolayısıyla çok da önemli değildi. Bugün yedek ağırlıklı bir kadroyla sahaya çıktık. Şahsen tur atlamayı da istemiyorduk. Öyle de oldu. Allah gönlümüze göre verdi. Hedefimiz tabii ki ligde başarılı olmak. Çok önemli maçlarımız var önümüzdeki haftalarda. Daha çok konsantremizi oraya hazırladık ve A takımla inşallah deplasman maçına bu hafta Nevşehir'e gideceğiz. Malum Kelkit küçük bir ilçe bölgemizde. Başka bir sosyal aktivite yok Kelkit'te. 15 günde bir maç var. Kelkit halkını böyle heyecanlandırmaya çalışıyoruz. Bunu da başarırsak ne mutlu bize. 1954 çok eski bir tarihtir. Bunu hep söylüyorum. Kelkit bir futbol şehridir. Trabzonspor'dan bile önce kurulmuş bir takımız Kelkit 1954. Geçmişte iki takım vardı burada. Hani bir sağ bir sol malum yaşadık ülkemizde. Vahim bir durumdu. Sağ taraf ve sol taraf diye bir takım vardı. O dönemde Aydın amca, Aydın Doğan, Allah razı olsun geldi Kelkit'e. Her iki kulüp de para istemeye gitti, yardım eder. Dedi ki size bir teklifim var. İkiniz birleşin gelin. Size vereceğim paranın 5 katını vereyim. Hayatta birleşmeyecek takım birleşti. 1954'de koyduk başına. 1954 Kelkit Belediyespor oldu böyle. Trabzonspor menşeli altyapısından gelmiş birçok oyuncumuz var bizim. Dolayısıyla diğer bölgedeki takımlardan daha avantajlıyız. Trabzon'a yakın olmamız hasebiyle. İnşallah hedefimiz tabii ki ilk 5'e girmek, playoff oynamak. Bunun üstünde de olursa şampiyon olmak. İkinciliğe çıkmak. Yani ikinciliğe aslında futbolu çok iyi bilmeyen insanlar derler ki hep ya ikinciliği kaldıramazsınız filan. Biz birinciliği de kaldırırız Allah'ın izniyle. İşi doğru yapar, doğru yönetirsek ki Türkiye'de bu futbolun kanayan yarasıdır. Futbolu bilmeyenler futbolu yönetiyor maalesef. Tepeden bakalım, tepeden ta aşağı kadar kulüp başkanlarımıza hiç futbol oynamamış, futbolu bilmeyen insanlar futbolu yönettiği için batırıyorlar tabii ki. Çok şükür biz geçen yıl takımı aldık. 1 milyon 300 bin civarında borcu vardı takımın. Hem şampiyonluğu oynadık, hem masraf ettik, hem primler ödedik, hem o borcu ödedik. Belki bu bölgede sıfır borcu olan takım belki de nadir takımlardan birisi biziz. Hiç kimseye borcumuz yoktur dışarıda. Tertemiz bir kulübüz. İnşallah şampiyon oluruz sezon sonunda. İkinciliğe de çıkarız. Önce Gümüşhane çıksın, biz sonra çıkarız. Sıkıntı yok.
Rekabet tatlı bir rekabet. Sezondan önce iki defa hazırlık maçı yaptık. Her ikisinde de biz gittik ilimize. Yani demedik ki bir de siz gelin. Gittik orada hazırlık maçlarımızı yaptık. Abi kardeş sezona hazırlandık beraber. Bana göre bu yılki grubumuz geçen yılki gruptan daha iyi bizim açımızdan.
Nasıl kulübüdünüz?
Daha başarılı olacağımıza inanıyorum. Tabii ki çok büyük takımlarla, çok büyük bütçesi olan takımlarla yarışıyoruz burada. Burada il takımları var.
İl takımlarla yarışıyorsunuz.
Çok ciddi il takımları var. Karaman, Kütahya, Elazığ. Bunun dışında İstanbul takımları var. Hep 300-500 bin nüfuslu ilçelerle, onlarla yarışıyoruz. Ama dediğim gibi işi doğru yaparsanız, yani bunun örnekleri Avrupa'da vardır. İşte bizim Konya kadar olan bir Hollanda dünyada futbolda söz sahibidir.
Dünyayı tanırsınız.
İşte ya da başka ülkeler. İnşallah doğru yapmaya çalışacağız. Doğru yaparsak sorun yoktur. Herkesle rekabet edebiliriz, yarışabiliriz. Tabii ki hocamızın genç, yeni bir hoca olması da bizim için avantajdır. Hoca takımı amatörden, Bal Ligi'nden almıştır. Profesyonelliğe çıkardı. O yıl pandemiden dolayı iptal edildi. İkinci yıl takımı direkt playoff oynattı. Çünkü kendisi de başarı istiyor hocanın. Yani işin maddi boyutunda değil hocamız sağ olsun. Kendisi de geçmişte üst düzey futbol oynamış. Bölgemizde, Karadeniz'de ya da başka bölgelerde araştırarak altyapılardan, Bal Ligi'nden, amatörlerden bize futbolcu getirerek maliyetimizi düşürüyor ve onları yetiştiriyor, Türk futboluna sunuyor. Daha önce bir amatör takımdan gene bir futbolcu getirmiş. Geçen yıl onu birinci ligde Ankara Keçiören'e sattık. Birinciliğe sattık. Şu anda elimizde oynayan oyuncularımız var. Onlara da bu yıl talip olan birinci lig takımları oldu ama vermedik. Bize evet, takımı bozmadık.
Çok takımı bozmadınız başkanım gördüğüm kadarıyla.
Geçen yılki takımı inşallah başarılı olacağımıza inanıyoruz. Aynı takımla devam ediyoruz. İskeletimiz duruyor. Yeni takviyeler de yaptık. Sezon sonunda inşallah göreceğiz. Yurt dışında yaşayan, Türkiye'nin her yerinde yaşayan Kelkitli çok ciddi potansiyel var. Bu insanlar şunu söyledi geçen yıl. Ya ben Fenerbahçe'ye tutuyordum, Galatasaray, Trabzon'u filan ama unuttum onu, bıraktım, Kelkit'i takip ediyorum. Çok ciddi bir potansiyelimiz vardır. İnşallah gurbetçilerimizden de bu desteği görersek bu yıl Kadırga TV ile maçlarımızı yayınlarız. Her yerde onlar da izleme fırsatı bulurlar.